20 Ocak Çarşamba günü bir market kataloğuna hoş geldiniz. Ürünlere bakmaya başlamadan önce videonun altındaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk ürünümüz Chefs markalı granit efektli krep tavası. Bu tava 26 santim, fiyatı ise 29 lira 90 kuruş. Kiwi markalı narenciye sıkacağının fiyatı 79 lira 90 kuruş. Paşabahçe markalı kare borcam tepsi geliyor 22 lira 90 kuruş. 10 litre hacmindeki kapaklı hamur leğeni 12 lira 90 kuruş. 60'a 80 santimlik katlanır yer sofrası 44 lira 90 kuruş. Paşabahçe markalı desenli saklama kabı 3 lira 50 kuruş. Yuvarlak elek süzgeç 6 lira 95 kuruş. Desenli seramik saksının fiyatı 12 lira 90 kuruş. Saksıyla beraber büyük boy sukulent çeşitleri de geliyor. Sukulentlerin de adet fiyatı 8 lira 95 kuruş. Fanus içerisinde dekoratif çiçek geliyor 9 lira 95 kuruş. 31 60 175 santim ebatlarında iki çekmecesi ve iki uzun kapağı olan çok amaçlı dolabın fiyatı 229 TL. Metal ayakları ve 4 katlı kitaplığı bulunan kitaplıklı çalışma masası geliyor. Bu ürünün de fiyatı 199 TL. Metal gövdeli lambader geliyor. Fiyatı 199 TL. Kumtel markalı dikey ısıtıcı 199 TL. Hyper markalı elektrolize su üreten sterilizasyon spreyi geliyor. Bunun fiyatı 199 TL. Polasmart markalı sterilizasyon kutusu geliyor 139 TL. Turbo fonksiyon ve çift kademeli hız sistemi bulunan Arnica markalı blender seti geliyor 189 TL. Dijitsu markalı 32 inç uydu alıcılı Ready TV 1199 TL. Yağ filtresini bulaşık makinesinde yıkayabileceğiniz 3 kademeli emiş gücü bulunan K-Smart markalı duvar tipi cam davlumbaz geliyor. Fiyatı 479 TL. 142 55 55 cm ebatlarında 153 litrelik net hacme sahip Dijitsu markalı derin dondurucu geliyor. Bu ürünün fiyatı 1399 TL. Soğutucu hacmi 164 litre, dondurucu hacmi 40 litre olan Dijitsu markalı buzdolabının fiyatı 1599 TL. 140'a 180 santimlik dekoriste masa örtüsü 9 lira 95 kuruş. Kaplumbağa şeklindeki gırgırın fiyatı 4 lira 95 kuruş. Farklı desenleri de bulunan ütü masası bezinin fiyatı 12 lira 90 kuruş. Casida Home markalı çift kişilik kadife yatak örtüsü geliyor. Bunun da fiyatı 139 TL. 50'ye 70 santimlik yün yastığın fiyatı 79 lira. 195'e 215 santimlik çift kişilik yün yorgan 189 TL. Şifreli kilit sistemi bulunan, darbeye dayanıklı ve su geçirmeme özelliğine sahip 360 derece dönebilen 4 tekerlekli ABS valiz çeşitleri geliyor. Büyük boy valizin fiyatı 109 TL, orta boy olan valizin fiyatı 89 lira 90, küçük boy olan valizin fiyatı 85 TL. 50'ye 70 santimlik Soleil ikili yastık kılıfı 9 lira 95 kuruş.
50'ye 70 santimlik Casilda Home silikon elyaf yastık 13 lira 90 kuruş. Soleil markalı lastikli penye çarşaf çeşitleri geliyor. Tek kişilik çarşafın fiyatı 19 lira 90 kuruş, çift kişilik çarşafın fiyatı 24 lira 90 kuruş. 50'ye 70 santimlik Casilda Home ikili yastık alezi 18 lira 90 kuruş. Casilda Home markalı Kapitone yatak alezi geliyor. Tek kişilik 26 lira 90 kuruş, çift kişilik 36 lira 90 kuruş. Dijital baskılı halı çeşitleri geliyor. 80'e 150 santimlik olan halı 29 lira 90 kuruş, 120'ye 180 santimlik olanı ise 59 lira 90 kuruş. 175'e 215 santimlik tay tüyü kanepe örtüsü 39 lira 90 kuruş. Kadınlar ve erkekler için jakarlı kadife bornoz 59 lira 90 kuruş. İkili banyo paspas setinin fiyatı 44 lira 90 kuruş. 90'a 115 santimlik kaymaz tabanlı Casilda Home postalı 99 lira 90 kuruş. 45'e 70 santimlik üçlü kutulu nakışlı peçete 14 lira 90 kuruş. 50'ye 90 santimlik jakarlı kadife yüz havlusu 9 lira 95 kuruş. 70'e 140 santimlik jakarlı kadife banyo havlusu 19 lira 90 kuruş. Kaymaz tabanlı 45'e 65 santimlik Velsoft ayak havlusu 6 lira 95 kuruş. 40-60 santimlik ikili kurulama bezi 8 lira 95 kuruş. Perde ruleti, dikiş ipliği, çengelli iğne, iplik seti, dikiş kutusu gibi dikiş aksesuarları geliyor. Bunların da adet fiyatı 2 lira 95 kuruş. Polo yaka erkek sweatshirt'ün fiyatı 29 lira 90 kuruş. Termal meslin fiyatı 21 lira 90 kuruş. Erkekler için pijama takımının fiyatı 37 lira 90 kuruş. Kadınlar için pijama takımı 37 lira 90 kuruş. Kadınlar için kadife eşofman altı 29 lira 90 kuruş. Kadınlar için uzun bot geliyor. Bu ürünün de fiyatı 47 lira 90 kuruş. Kız ve erkek çocuklar için pijama takımı 32 lira 90 kuruş. Suni deri kep geliyor 19 lira 90 kuruş. Çocuk botunun fiyatı 27 lira 90 kuruş. Kadınlar için figürlü panduf 17 lira 90 kuruş. Yine kadınlar için pomponlu ev terliği 19 lira 90 kuruş. Kadınlar için pomponlu berenin fiyatı 14 lira 90 kuruş. Erkekler için trend bere 8 lira 95 kuruş. Bebek ve çocuklar için kulaklıklı bere 12 lira 90 kuruş. Şık kadife renkli askının fiyatı 3 lira 50 kuruş. Barbie güzellik masası ve aksesuarları 79 lira 90 kuruş. Oyuncak dondurma arabası 29 lira 90 kuruş. 128 parçadan oluşan Pilsan markalı mini maket seti 49 lira 90 kuruş. Salıncaklı ve yürüteçli bebekler geliyor. Bu ürünlerin de fiyatı 19 lira 90 kuruş. Eğitici bilmeceler 12 lira 90 kuruş.
Hanoi Kuleler 9 lira 95 kuruş. Okula Hazırım faaliyet kitapları 5 lira 95 kuruş. Canlanan bilim kitapları 3 lira 50 kuruş. Katalogdaki ürünlerimizin burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz veya yararlı bulduysanız kanalımıza abone olup bize destek vermeyi unutmayın. Sonraki market kataloglarında görüşmek üzere, hoşça kalın.